Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Gülcan. Sizlerle bir bölümde daha beraberiz. Evet arkadaşlar, bir vlog bölümünde daha beraberiz. Kaçıncı vlog, aman e, vlog, vlog bölümündeyiz. Ben de bilmiyorum, sanırım dokuz bu. Evet arkadaşlar, dokuzuncu vlogdayız. Evet arkadaşlar, ben bu vlogumuzda şundan bahsedeceğim. Salak psikopatlar, psikiyatriler psikopat olmuşlar. Ya Minecraft'ta şöyle diyor şimdi. Arabayı çalacaksın, adamları ezeceksin, yıldız kazanacaksın. Zamzun. Dayı git bir oyna, şurada yüz trilyon aman yüz milyar oynayıcısı var. yüz milyon mu milyar mı ne oynayıcısı var. Ya aç bilgisayarından yüz megabayt. Ya yüz megabayt de yüz megabayt, bildiğin yüz megabayt. yüz gigabayt demiyorum sana, yüz terabayt demiyorum, yüz megabayt. İndir, oyna, bir gör. Ondan sonra yap. Aa işte sonucu bu. Minecraft gitti. Benim bilgisayarda şu an Minecraft yok. Yani var da yok. Basıyorum, Minecraft yazısı çıkıyor ve ne oluyor? Gidiyor bu. Bu gidiyor, oyun açılmıyor. Açılmıyor dayı. Bu tek şu an bende oldu. Diğer arkadaşlarıma sorduğumda böyle bir ee, şey olmadı bende daha diyorlar. Ama onlar da yarın bir gün olabilir. Olacaktır daha. Olur yani. Türkiye'nin hali bu işte. Yani bu. Durduk yere sanki geliyoruz. Sonra diyor bak. Silah alıp eline adamları öldürüyorsun. Ondan sonra mafya babası oluyorsun. Yok canım, daha neler. Evet arkadaşlar. Bunun e, özel bir video hazırlanmış. Ve o videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim kanalımda bulunuyor şu an. Psikiyatrinin gözünden Minecraft diye. Evet arkadaşlar, bu dokuzuncu vlogda görüşmek üzere diyorum. onuncu vlogda görüşeceğiz. Bye bye. Bye bye.